Evet. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ben kardeşime arkadaşlar. Abim kalk kalk. Burada şey yapacağız ya. Video bitişini yapacağız. Kalk kalk hadi. Kalk. Kalk kalk. Kalksana. Allah Allah oluyor ya. Bekle sesleri kapatmışım. Neyse beni 2 dakika açık açık gelemiyor. Bu ne biçim o zaman? Çıkmış resmen. Çıkılıyor mu? Oluyor mu belli değil. Uyadı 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 uyadı. Bu neden uykuymuş ya? Üstünden öpüyordum. Ya tükürdü tükürdü.
<laughs> Tamam tamam hadi şakayı kesiyorum.
Tükürdü. Uyan. Uyan uyan.
<laughs> Ya sana tıklayınca diyor ki bu yatak dolu. <laughs> Devam hadi bitirelim. Arkadaşlar biraz çok komiksin.
Önce bir sabah olsun ya. 2 saat evime
Dur. Sabah yapsana. Uyu.
uyuyacağım. Bekle bir uyuyacağım.
Sen nereden gittin sen balkonda?
Sana ne? Uyu.
<laughs> Benim şeyden mi gittin yoksa yolumdan?
He git uyu. Uyu. Uyusana be. Videonun süresini uzatıyorsun.
Tamam uyuyacağım.
Zaten çok uzun oldu.
Bir dakika.
Uyu, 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 uyu. Uyu, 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 uyu. Uyusana. Uyu, ya.
<laughs> Bay bay arkadaşlar.
Uyu.
Bay bay.
Ne?
Bay bay. Video. Yatsana lan. Yat.
Görmüyorum ki oradan seni.
Nasıl görünüyor lan bunu? Şuraya üstüne mi çıkayım?
Simsiyah. Simsiyah oluyor ekran.
Bir dakika, demin ben küfür ettim. Keseriz ya editte. <laughs> Kılıcı ettiğim gibi kılıcı çıkardım.
Hayır şey koyarız.
Bay bay arkadaşlar.
Aynen bay bay.
Bay bay.
Bana dönsene. Niye arkadaşlar dönmüyorsun?
Ben de sana dönüyorum.
Kapı şimdi yap bay bay.
Bay bay.
Bana dön. Karakterin vücudu da dönmedi. O tarafa doğru yapıyor.
Düşün mü? Bay bay.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Olsun olsun.
Camdan dışarıya mı bay bay yapıyorsun?
<laughs> Şimdi <laughs>
Yapıyorsun. Hadi bay bay yap.
bay bay.
Bay bay.
Abone olmazsanız bu kılıcı size saplarım.